Herkese merhabalar. Çevreci Geek'te bugün değişik bir video zamanı gene. Ee, gerçi bana çok yabancı bir video değil. Ee, Çevreci Geek'in geek tarafı böyle oyunlara bakıyor. Ama bu aralar oyun ve film e, önerilerini Umut'la beraber Adam Akıllı kanalında yapıyoruz. Ee, ama çevreci olan şeyleri de ben buraya alıyorum bazen. Bu da onlardan bir tanesi. Mission bir nokta beş, yani görev bir buçuk. Tabii de derecesi var onun. Görev bir buçuk derece. Ee, Birleşmiş Milletler Kalkınma Fonu tarafından e, hazırlanmış bir oyun diyelim. Birazcık daha anket tarzında herhalde. Ee, ama oyunlaştırılmış bir anket. Ee, birkaç ay önce bunun tanıtımı yapıldı. Ee, Türkçe'de de U N D P Türkiye'nin YouTube kanalında e, Burcu Esmersoy, Ege Arseven ve Nuri Şahin bu oyunu oynadı. Oyunu da tanıttılar bu arada. Ee, kendilerinin videosunu izledim ben de. Oradan gördüm açıkçası. Ee, ben de oynamaya karar verdim. Bir çevreci ve bir geek olarak. <laughs> Tam da bana göre bir şey oluyor aslında. Oyun hakkında kısaca bir bilgi vereyim aslında. Şimdi oyun birazcık böyle anket tarzında olacakmış. Ben de oynamadım bu arada. Sizinle beraber ilk defa e, girece-, girdim siteye. Şu an önümde açık bekliyorum. E, ilk tepkim olsun istedim. E, tasarım çok hoşuma gitti bu arada. <laughs> E, yani bir buçuk derecenin anlamını biliyorsunuz zaten herhalde beni takip ediyorsanız veya ben şimdiden söyleyeyim. Paris İklim Antlaşması'nda hedef gösterilmiş. E, küresel ısınmayı bir buçuk dereceye sınırlandıracak bazı e, olayların yapılması lazım. Ülkelerin bazı e, değişiklikler yapması lazım. Onlara odaklanmış seçenekler olacak burada büyük ihtimal diye düşünüyorum. E, gerçi e, şey U N D P Türkiye'nin YouTube kanalında izlediğim videoda öyleydi. E, seçenekler sunuyor, sunuyor size. Ona göre puan alıyorsunuz. E, Türkçe versiyonu bu konuda hem iklim değişikliğinde hem de bu bir buçuk derecelik hedefe yönelik yapılacaklara dikkat çekmek için yapılmış U N D P Türkiye tarafından. E, oyun daha sonra da, e, hükümetlere paylaşılacakmış. Yani devletlere bu yapılan anketlerin sonuçları gönderilecek. E, o yüzden hem birazcık böyle imza kampanyası, hem anket, hem biraz oyun, hepsi bir araya gelmiş. Gerçekten güzel bir fikir olmuş açıkçası. E, yani oyunu şimdi biraz bakıyorum, detaylara bakıyorum şimdi diğer tarafta. Ee, yani bu teşvik etmek için yapılmış bir olay aslında. İsterseniz biraz bakalım oyunda neler var. Şimdi önümüzde çok basit bir sayfa var zaten. Yani, e, kullanması basit en azından. Hani görüntüsü çok güzel, ben çok beğendim. Ee, dünyayı döndürmek ve keşfetmek için kaydırın veya sürükleyin diyor. Dünyayı şöyle bir kaydırıyoruz. Burada diğer ülkeler falan, onların üstüne tıklayabiliyoruz herhalde. Aynen. Sudan geldi. Sudan'da da anketler belli değil. Bu arada Türkiye'de e, bin kişinin oynaması ve yirmi iki bin yüz seksen yedi tane seçim yapılmış göründüğü üzere. E, onlara oynadıktan sonra neler seçilmiş herhalde görebiliyoruz. Yanlış anlamadıysam. E, başka nereler var?
Rusça olduğu için Rusça'ya bakıyorum şu an. Rusya'da kimler oynamış? Orada da rakamlar çok <laughs> belli değil. İngilizce'de bakalım, İngiltere'ye bak, orası İsveç. İsveç kendi eski ülkem olduğu için oraya gitmeyelim. Orada da çok belli değil rakamlar. Ee, İngiltere'de o İngiltere'de bir milyon iki yüz elli bin kişi oynamış neredeyse. Ee, on milyonda seçim yapılmış. Bayağı sağlam bir rakam. Ee, Fransa'da gene bin altı yüzden fazla kişi oynamış. otuz dört bin seçim yapmış. Böyle böyle ülkeleri görebiliyoruz. Bu arada, e, ülkeler hakkında da mesela İngiltere'ye geri gidelim. Daha fazla bilgi alabiliyoruz. İşte burada Birleşik Krallığın, e, bir buçuk derece hakkının karşısında karşılayacağı şeyler. E, ülkemizde trend taşıma. Yani taşıma konusuna trend olarak gitmişler. Türkiye'ye bakalım neler var. E, ülkemizde trend taşıma herhalde. O da trend olarak gözüken taşıma. Taşımayı çok seviyoruz anlaşılan. Memleket olarak, ülke olarak, <laughs> küresel olarak. Ee, tamam. Şurayı kapatalım. Hakkında dediğimizde neler çıkıyor? Mission bir nokta beş hakkında. Şurada bir video var. Bunu izlersiniz olmadı. Evet, dediğim gibi oyunu burada biraz anlatmış. Neler yapacaklarını. Sonuçları da aynen, e, bizleri iklim eylemlerini teşvik etmek, e, ve hükü-, hükümetlere sunulmak için rakamlar toplanıyor. Bayağı da destekçisi var açıkçası. E, yavaş yavaş oyuna girelim isterseniz. Bakalım neler var. Hadi bakalım, oyna ve oy ver. Biraz yükleniyor. Sıcak gelişmeler. Küresel ısınma ile mücadeleden siz sorumlusunuz. İnşallah bir gün. Sıcaklık artışını bir buçuk derecenin altında tutmak için oynamaya devam edin. Ardından gerçek dünya liderlerine sizin için en önemli olanın ne olduğunu anlatmak için oy verin. Altta da haberler geçiyor böyle, e, haber kanalı gibi. New York ve Paris şehir çapında iklim hedefleri oluşturdu. Evet. Darısı başımıza. Şimdi bakalım oraya tıklayalım. Elektriğin yüzde yirmi fazlası yeni bir kaynaklardan üretilmekte. Ne yapmak istersiniz? Okey. Ee, bu neymiş? Su kaynaklarından elektrik üret. Kömür santralleri kur. Güneş ve rüzgar, e, ve yeni bir enerji kullan. Şimdi burada anladığım kadarıyla, e, hem üç tane seçeneklerden, yani şöyle şeyler var. Bir tanesi kötü seçenek. Yani burada kömür santralleri tabii ki kö-, kötü seçenek. Ee, diğeri de böyle birazcık orta halli seçenek, su kaynakları. Ee, diğeri de en iyi seçenek tabii ki yeni bir enerji. Birazcık eğitim tarzında olmuş herhalde bu oyun. Ee, şöyle su kaynaklarından elektrik üretmek neden kötü diye şey yapabiliriz. Aklımıza direkt zaten Güneydoğu'da yaşanan şeyler aklımıza geliyor. Harran Ovası falan, e, o taraflarda bazen barajlar, e, kendi yaptığı yarardan daha zararlı olabiliyor. E, bunu Şeyde de görebiliyoruz. Karadeniz bölgesinde de görebiliyoruz. Aslında e, yani benim Adana, Adana taraflarında da böyle şeyler oldu. Baskın falan olmuştu bir ara. Ee, hangisini seçeceğiz? Tabii ki güneş, rüzgar ve yenilenebilir enerji kullan diyelim. bin puanı aldık. Ee, fabrika ve endüstri nasıl daha enerji verimli olabilir? Işıklar açık. <laughs> Evet, biraz eğitim konusunda başladı. Işıkları açık bırak, daha az enerji israf et, ürünlerin daha uzun ömürlü olmasını sağla. Ha, mesela bu şimdi iki türlü çevreci taraf olabilir. Hani ışıkları açık bırakmak tabii ki seçenek değil. <laughs> Ee, ama nasıl bir seçenek var? Daha az enerji israf et var. Ürünlerin daha uzun ömürlü olmasını sağla var. Burada iki tane seçenek var aslında. İkisi de e, sizin yöneliminize bağlı biraz aslında. Hani ben ikisini de anlayabiliyorum. Hangisi daha az enerji israf etmek? Ee, tabii ki aslında soruya baktığımızda fabrikalar ve endüstri nasıl daha fazla enerji verimli olabilir dediğimizde daha az enerji israf et. Açık cevap. Ee, ama uzun dönemde baktığımızda mesela ürünlerin daha uzun ömürlü olmasını sağla dediğimizde aslında bu ürünlerin uzun dönemli kullanılmasıyla e, uzun dönemde <laughs> daha az enerji harcamış oluyoruz. Bakalım hangisine acaba şey yapmış. Öyle diyelim, ürünleri diyelim, biz tüketici e, ve sürdürülebilir yaşam odaklı olduğumuzdan ona yedi yüz puan verdi. Öbürüne direkt bin puan verecekler herhalde. Fosil yakıtlar iklim değişikliğinin birinci sebebidir. Evet. Ne yapacaksınız? E, kirlilik oluşturan yakıtları kullanmayı bırak. Evet. Daha fazla petrol kuyusu <laughs> inşa et. Hayır. Çevreci endüstride yatırım yap. Mesela bu da hani ikisi de e, şimdi hangisini istiyorsunuz? Birisi yatırım bazlı gelişime mi bakacaksınız mesela? Aslında arkasında bunun şeyleri var. E, tartışacak konular var aslında biraz. E, ya da kirlilik oluşturan yakıtları kullanmayı bırak diyor. E, biz ne yapalım? Uzun dönem düşünelim gene. Uzun dönemli gidelim bu sefer. Çevreci endüstriye yatırım yap. Evet. İklim krizini ele almak için ülkeniz enerji konusunda ne yapmalı? Uygun olan her şeyi seçin. Seçelim. Güneş, rüzgar ve yeni bir enerji kullan. Seçtim. Evlerde, binalarda ve fabrikalarda daha az enerji harca. Seçtim. <laughs> Kirlilik oluşturan yakıtları kullanmayı bırak. Onu da seçtim. Yukarıdakilerden hiçbiri. Onu seçmiyorum. Ee, burada da açıklama yapmış. Yanıtlar Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı tarafından hükümetlerin iklim planları ve politikaları geliştirmelerine ve uygulamalarına yardımcı olmak için kullanılacaktır. Tüm cevaplar anonimdir. Ee, benim anonim olmuyor herhalde YouTube kanalında cevap <laughs> verdiğim için. Ama olsun. Ee, oyumu vereyim ben. Evet, oyumuzu attık. Biraz yükseldik mi? Ne oldu? Anlamadım ben. Ee, devam et. Kimyasallarla tarımsal üretim yapmak kirliliğe neden oluyor. Ne yapacaksınız? Evet. E, İklim dostu tarım teknikleri kullan. Çiftçileri iklim etkileri konusunda eğit. Daha fazla kimyasal kullan. Bazı cevaplar evet çok mantıksız ama ikisi <laughs> arasında şey yapabiliriz. Ee, şimdi kimyasallara tarım üretimi yapmak kirliliğe neden oluyor. Cidden de öyle bazen. Ee, ama bunu nasıl engelleyebiliriz? İklim dostu tarım teknikleri kullanmakla mı? Çiftçileri iklim etkileri konusunda eğitmekle mi? Şimdi bunun ikisi de yararlı tabii ki. Aslında ikisini de bir arada yapmak lazım. Ee, birisi var diye birisi yok demek değil ama Türkiye çapında düşünelim. Ee, ikisi de maalesef çok gelişmiş değil aslında. Ama ilk önce eğitimden gidelim. Eğitim olursa hani istek de olabilir. İstek olabilirse teknoloji de gelişebilir tarzında düşünelim. Öyle diyelim. Onlar aynı şeyi düşünüyor herhalde. yedi yüz puan verdiğine göre bin puan alamadık hala. Ee, küresel salımların yüzde sekizi gıda israfından kaynaklanıyor. Evet. Bunu nasıl ele alırsınız? Daha fazla plastik kullan. <laughs> Hayır. Gıda taşımacılığını geliştir. Gıda atığını azalt. Yani evet, hani açık <laughs> açıkça gıda atığını azalt tabii ki. Ama hani gıda taşımacılığını da geliştirmek bayağı bir e, önemli. Çünkü e, israf edilen gıdanın aslında çoğu bölümü depolama, taşımacılık, işte tarlada kalan çirkin domatesler olduğu için mesela e, tarlada kalan ürünler var. Onlardan dolayı gerçekleşiyor. E, taşımacılığı geliştirirsek belki en azından hem e, ürünlerin yavaş bozulmasını sağlarız hem de e, bu dönemde gıda israfını da azaltmış oluruz belki. Bakalım, ona da yedi yüz verdi. Ha, burada şurada şeyler çıkıyormuş aslında, seçenekler çıkıyormuş. Ha, güzel. Evet. Daha az et yemek gezegen için daha iyi bir şey. Evet. Ne yapacaksınız? Etin fiyatını <laughs> düşür. Hayır. Çiftçilerin daha fazla ürün yetiştirmesine yardım et. Bitki bazlı beslenmeyi teşvik et. Bitki bazlı beslenmeyi teşvik edelim. Daha fazla ürün yetiştirmek çünkü e, aynı zamanda e, iklimin etkisine de yol açabilir bu arada. E, hem de gıda israfı varsa gıda israfına da yol açabilir. Önemli olan hani hangisini yiyeceğimizi belirtmek. İklim krizini ele almak için ülkeniz çiftlik ve gıda konusunda ne yapmalı? Uygun olan her şeyi seçin. Gene aynı şey çıktı sondaki gibi. İklim dostu tarım teknikleri. Evet. Gıda atığını azalt. Bitki bazlı beslenmeyi teşvik et. Güzel. Bunları seçmiştim zaten ben. Yalnız derecenin yükselmemesi lazım <laughs> sanki. Hani bir buçuk dereceye ulaşıyorum da. O küresel ısınma mı oluyor? <laughs> Küresel ısınmasın. Bir buçuk derece olmasın lütfen. Yani zaten bir buçuk derece büyük ihtimal olacak ama olsun. Okey. Şimdi insanları korumaya geldik. Son otuz yılda iklim afetlerinde üç kat artış yaşandı. İnsanların bu gibi durumlara daha iyi hazırlanmasına nasıl yardımcı olabiliriz? Ee, bilgiye erişim kısıtlı. Bazı cevaplar çok açık cidden. <laughs> Yani onları seçmeyin lütfen.
Afetlerin kaçınılmaz olduğu zamanlar için planlar geliştir. Daha fazla erken uyarı sistemi kur. Hmm. Ee, evet, erken uyarı sisteminiz olabilir ama planınız yoksa bunlar çalışmayabilir. Önemli olan plan geliştirmek aslında. Türkiye'de de maalesef özellikle deprem konusunda mesela iklim afetlerinde, sel gibi konularda çok fazla plan olmadığını görüyoruz. Çünkü yapılaşmalar bile bazen buna karşın yapılıyor. Ee, o yüzden bu seçeneği alalım. Sigorta insanların bir felaketten sonra hayatlarını yeniden inşa etmelerine yardımcı olur. Nasıl yardım edeceksiniz? Temel ihtiyaçlarını karşılamaları için para ver. İyi ve uygun fiyatlı sigorta imkanları sağla. Afet yardım programlarını azalt. Ee, evet. Yani burada tabii ki iyi ve uygun fiyatlı sigorta imkanları sağlamak çok önemli. Ee, İnsanlar bir felakette her şeyini kaybedebilir. Bu konuda ne yapacaksınız? Sadece kentsel alanları koru. İnsan yaşam ve geçim kaynaklarını korumak için uygun altyapı sistemleri oluştur. Geçici barınma imkanları sağla. Tabii ki altyapı oluşturmak daha önemli. Ülkeniz insanları zor fırtınadan, sellerden, kuraklıktan, karanlıktan, <laughs> kuraklıktan, orman yangınlarından ve diğer iklim felaketlerinden nasıl daha iyi olabilir? Ee, evet, evet, evet. Bunu bir daha onaylıyorum herhalde seçeneklerde. Gene derece yüksel, derece yükselmese olmuyor mu? <laughs> Doğanın yok olmasını nasıl engel olabilirsiniz? Uf. Ee, yasa dışı kereste <laughs> satın al. Hayır. Yaban hayatı koru. Ormanları ve karasal yaşamı koru. <laughs> Yasa dışı kereste niye satın alıyor? Zaten hani her türlü kötü yani. <laughs> Yaban hayatı koru. Ormanları ve karasal yaşamı koru. Ee, evet. Şimdi burada aslında seçenekler falan var. Mesela hani kaplanları koruduğumuzda görünen o ki e, mesela kara, karasal yaşam da bir şekilde korunuyor. İşte mesela hani bu e, Amerika'da da sanırım Yosemite Park'ta e, orada sadece e, sayıları azalan kurtların yeniden tanıtılmasıyla tüm doğa bir anda canlanıyor. E, yaban hayatı korumak da uzun dönemli bir şey olabilir. Ormanları ve karasal yaşamı korumak da ikisi de çok mantıklı cevaplar. E, doğa dediği için ormanları ve karasal yaşamı koru diyerek şey yapıyorum. Oradan bin aldık. Bazen diğer uzun dönemli cevaplar verince sanırım bir kötü cevap oluyor. <clears throat> Okyanusları ve su yollarına nasıl göz kulak olursunuz? Onları sağlıklı tut. Evet. İçine, içine çevreyi kirleten şeyleri dök. Herkes oynasın diye yapmışlar bu oyunu. Çevre dostu turizmi teşvik et. Hmm. Evet, onları sağlıklı tut diyelim.
Sarkık'ta petrol şeyi mi kapanmış? Ne olmuş şurada? Petrolü mü gizli şey yapıyor? İklim değişikliği kadın ve kız çocukları için daha büyük sorundur. Evet. Nasıl yardım edebiliriz? Kadınlara kaynak sağla, kız çocuklarını eğit, kadın hastanelerinin bütçelerini düşür. Hayır. Kaynak sağlasak bence kendileri başarırlar zaten. Kadınlar her türlü. Ee, o da doğru cevap çıktı zaten. İklim krizini çözmek için ülkenizin doğa konusunda ne yapması gerektiğini düşünüyorsunuz? Gene ormanları ve karasal yaşamı koru, okyanus ve yollarını sağlıklı, çevre savunucusu yerel toplulukları ve kadınları destekle. Evet. Oyunuzu verin. Verdik. Düşüyor muyuz, yükseliyor muyuz? Ben anlamadım. Şu çok belli olmamış. Neyse devam edelim. Ulaşım salımının yüzde yirmi üçünü oluşturuyor. Evet. Bugün bu günlerde de görüyoruz zaten. E, trafik azaldığı için hem havamız temizlendi hem de salımlarımız biraz azalmış gibi gözüküyor. E, tabii uzun dönemde bakmadığımız sürece bunun bir şeyi yok. E, bakalım bu konuda biz ne yapacağız? İklim değişikliğini e, kendi pardon <laughs> iklim değişikliğini e, engellemek için daha fazla yol inşa et. Yani daha fazla otobüs rotası oluştur. Evet. Elektrikli araba, otobüs veya bisiklet kullan. Evet. Yani otobüs rotası fazla oluşturmak hani daha büyük sorunlara da yol açabilir. Belki trafiğe bile yol açabilir. İstanbul'da olanlar bazen çok iyi biliyor. Sadece otobüslerin yarattığı trafikler de oluyor bazen. Onun için hani e, var olan sistemi koruyup aslında elektrikli seçeneklere veya bisiklete geçmek daha mantıklı. O, o da zaten öyle vermiş puanı. Ürün taşımacılığından kaynaklanan kirliliği nasıl azaltabilirsiniz? Eski araçları kullan. Hayır. Uçaklarda, gemilerde, trenlerde ve, ve tırlarda temiz enerjiye geç. <clears throat> Yük taşıma mesafelerini kısalt. Ee, yani şu çok mümkün değil gibi. Yük taşıma mesafelerini kısaltmak hele şöyle bir dünyada çok mantıklı değil. Ee, ama temiz enerjiye geçebilirsek tabii ki yararlı olur. Ee, şehirlerde ve kırsal toplulukta kirliliği nasıl azaltabilirsiniz? Otobüsleri temiz yakıtla çalıştır. Olur. Tasarım ve planlamayı geliştir. Daha fazla otopark oluştur. Hayır. Hmm, güzel soru. Şehirlerde ve kırsal topluluklarda kirliliği nasıl azaltabilirsiniz? Yani kırsal ikisinde de, yani ikisine uygun olan, hani belki küçük kırsal kesimlerde toplu taşımaya o kadar e, etkisi yoktur ama tasarım veya planlamayı geliştirmek daha mantıklı. Öyle oldu. Hmm. Evet, burada gene seçimlerimizi onaylıyoruz. Oyumuzu verdik. Düştük, düştük. Diğer seçeneklerde yükseldi mi? Ama çevreci seçeneklerde onlar. Oo, yeşil ekonomi.
Yeni temiz endüstrilerin büyümesine nasıl yardımcı olacaksınız? Yeşil girişimcileri destekle, yeşil iş ve işletmelere yatırım yap, çevreyi kirleten şirketleri <laughs> destekle. Yani hayır. Hmm. Girişimcileri desteklemek mi, yeşil iş ve işletmelere des- yatırım yapmak mı? Var olan sistemlere destek vermek mi, yeni şeylere mi destek vermek mi? Hmm. İkisi de mantıklı aslında. Ee, Türkiye'de ne var? Aslında çevreci işletmeler Türkiye olarak düşünelim. Girişimciler çok var cidden bu konuda. Ee, yani e, işletme ve işletmeler yatırım yaparsak bunların ikisi aynı şey zaten. Yani girişimciler aslında işletmeleri destekliyor. Yani biraz ilginç bir soru olmuş. Ee, girişimcileri destekleyelim. Bizim küçük, o çok olmadı. Aynen. Demek ki işletme <laughs> yeşil işlere destek verecekmişiz. Ürünleri üretme ve tüketme şeklimizi değiştirmek için sera gazı salınımını azaltabilir. Ne yapacaksınız? Ürünlerin nasıl yapıldığı hakkında daha fazla bilgi talep et. Yeşil ambalajlama, ambalajlama alanında yatırım yap. Her şeyi plastikle paketle. <laughs> Hayır. Plastik zaten dert. Ee, evet, aslında bazı ürünlerin hani şöyle sorunları var. Mesela e, Avrupa Birliği'nde telefonların kısa süreli kullanımlı olduğuna yönelik bir araştırma çıktı. Ve e, telefon yapımcılarına bunun üzerinden ceza kesildi bayağı. Aslında hani böyle bilgilere daha çok ihtiyacımız var gibi. Çünkü bazı şeylerin tam nasıl yapıldığını bilmiyoruz. E, çevreci diye tırnak içinde e, tanıtılan şeylerin aslında çok da çevreci olmadığını görebiliyoruz bazen. O yüzden bilgi almak daha mantıklı. Yeşil ambalajlamayı hani bilgi aldıktan sonra yapalım diye düşünüyoruz. Evet, onlar da öyle oldu. Şimdi işletmelerin daha az kirlilik oluşturmasını nasıl sağlayabiliriz? Yalnızca çevreyi kirleten şirketlerin reklam yapmasına izin ver. Okay. Şirketlerin kendi oluşturdukları kirlilik için bedel ödemesini sağla. Okay. Çevre kirliliğine sebep olmayan şirketlere ödül ver. Hmm. Ee, kirlilik için bedel ödeyelim. Çevre kirliliğine sebep olmayan şirketlere ödül vermeye gerek yok. Zaten yapılması gereken o. Ama hani tanıtabiliriz kendilerini. Benim Instagram'da tanıtabiliriz mesela. <laughs> Ee, ama evet, bedel ödemesini sağlayalım. Evet, gene seçeneklerimizi oyluyoruz. Herhalde bitti. Sizce iklim değişikliği küresel bir acil durumu? Evet. Dünya bu konuda ne yapmalı? Düşüncenize en yakın yanıtı seçin. Acilen gereken her şeyi yap. Ne yapılacağını öğrenene kadar daha yavaş hareket et. Dünya zaten yeterince her şeyi yapıyor. Hiçbir şey yapma. Acilen gereken her şeyi yapmak lazım tabii ki. Oyumuzu verelim. İsteğe bağlı birkaç ayrıntıyı anonim paylaşmanın sakıncası yoksa sizinle ilgili biraz bilgi edinmek istiyoruz. Okey. Yaşımızı şey yaptık. Cinsiyetimiz erkek. Okulu yüksek yıllık yirmi yaş ve daha üstü. Okey.
Görev tamamlandı. Ee, bir buçuk derece altında kaldık mı? Seçimleriniz küresel ısınmayı bir buçuk derece altında tutmaya yardımcı olacak. Hey. Bir sonraki görevimiz daha fazla iklim şampiyonunu buraya yönlendirmek. Bu videoyla da onu yapıyoruz zaten. <laughs> Ee, aynen. Eğlenceli bir oyun olmuş. Hani aslında biraz böyle akıl e, çalışması da oluyor. Hani bazı seçeneklerde sanırım tam anlaşamadık U N D P ile. <laughs> Ama gene de bir buçuk derecenin altında tutmaya yardımcı oldum. Ee, U N D P kendi çapında çalışır. Ben farklı şeylerde çalışırız. Aynı hedef için beraber çalışırız. Güzel şeyler olur. Ee, daha fazla iklim şampiyonluğunu buraya yönlendirmek için bu videoyu da, e, yaptım açıkçası. Ee, yani şu dönemde birazcık böyle küçük kısa bir zaman da olsa geçirmek için aslında güzel bir şey. Hem de şunu düşünelim. Yani sadece oyun olarak bakmayın buna. Ee, bu cevaplar hem, e, bizim gibi çevrecilere veri olarak geri gelecek anladığım kadarıyla. Hem de hükümetlere bu anketin sonuçları gönderilecek. Ee, özellikle Türkiye'de aslında böyle bir hareket olduğunu belirtmek için böyle anketlerin önemi büyük. O yüzden sizin de oynamanızı teşvik ediyorum. Ee, ve rica ediyorum. Ee, oyunun linkini, e, bu YouTube videosunun altına koyacağım. Instagram'da da profilimde bulabilirsiniz. Ee, lütfen tıklayarak oyunuzu verin, anketi tamamlayın, görevi beraber tamamlayalım. Herkese iyi günler.